Bugün Kasım Comart Tokayev'in üç yıllık reformların sonuçları mecliste görüşüldü. Günümüzde ülkede tüm yönetici organlar arasında optimum dengenin sağlandığı yeni bir devlet ve siyasi yapı modeli oluşmuş durumda. Ayrıca toplumun güvenini kazanmış Anayasa Mahkemesi ve siyasi partiler bulunmaktadır. Devlet başkanlığına yeniden seçilme hakkı olmaksızın yedi yıllık bir görev süresinin belirlemesi de önemli bir adımdır. Toplantıda Meclis Başkanı adaletli Kazakistan'ın temelleri atıldığını belirtti. Yerlan Koşanov reformlar sırasında ülkenin temel yasasının üçte bir oranında değiştirildiğini, seçim sisteminin karma hale getirildiğini vurguladı. Kazakistan uluslararası alanda da çok büyük başarılara imza atıyor. Ülke kendini orta güç ve küresel diyaloğun merkezi olarak konumlandırdı. Elde edilen başarılardan biri de Almatı'nın Orta Asya ve Afganistan Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri B M Bölgesel Merkezi olarak onaylanması olduğunu unutmayalım.
Следует отметить, что авторитетнейший в Европе немецкий научно-аналитический центр
Avrupa'daki en etkili Alman Bilim ve Analiz Merkezi olan Bilim ve Politika Vakfı'nın Kazakistan'ı bölgenin kilit oyuncu olarak nitelendirerek ülkemizi orta güçler listesine dahil ettiğini de belirtmek gerekir. Bütün bunlar devlet başkanının uluslararası alanda hedef odaklı çabalarının en önemli sonucudur. Şimdi biz olgun bir devlet olarak kendi milli çıkarlarını, medeni kodumuzu, kültür ve tarihimizin önemini dünya kamuoyuna aktarma göreviyle karşı karşıyayız.
наш цивилизационный код, э, значение нашей культуры и истории.
Meclis milletvekilleri devlet başkanının tutumunu destekleyen bir karar aldılar. Onlar Kazakistanlıları ana hedef olan adaletli Kazakistan'ın inşası için birleşmeye çağırdı.
Наши политические реформы, да, которые мы провели, несколько пакетов, несколько было подходов.
Çeşitli yaklaşımlara sürekli olarak hayata geçirdiğimiz siyasi reformlarımız aslında toplumun gelişmesi açısından, kültürün diyaloğun oluşması açısından çok önemli bir adımdır.
И на самом деле это очень важный шаг с точки зрения развития самого общества и с точки зрения все-таки формирования культуры диалога.
İşte tam da bu yeni etkileşim biçimleri her alanda, ister ekonomide ister uluslararası alanda olsun, şimdi bambaşka etkileşimden söz etmemizi mümkün kılıyor.
Именно вот эти новые формы взаимодействия, они позволяют уже говорить о новых форматах взаимодействия в экономике, на международной арене, да, и во всех других сферах.